Trump'ın bir açıklaması var.
İran'ın hedef aldığı noktalardan biri burası.
2 gün içinde öğreneceksiniz diye bir son dakika var. Ben de onu gördüm.
Evet.
Dün
Neyi öğreneceğiz bilmiyorum.
ABD'nin inisiyatifini, tutumunu bu süreçle ilgili dahlinin olup olmayacağını.
akşam Ulusal Güvenlik Konseyi'ni topladılar. Kanada'dan G20 zirvesinden apar topar döndü ve orada bir kararlar aldı ve ABD kamuoyunu
Şu anda toplantı devam ediyor anladığım kadarıyla.
Hayır, G7'den döndü.
ilk top döndü.
Döndü ve şu
Kanada'dan yola
Evet.
anda bir güvenlik toplantısı yapıyor.
çıktı. Yaklaşık 2 saat oldu.
İşte onunla ilgili sorulan sorularda ne olacağı yönündeki sorulara 2 gün içinde öğreneceksiniz.
Evet.
Yalnız Trump'ın bu bir iletişim stratejisi merak uyandırıyor.
Evet.
Çok büyük açıklama yapacağım, diğer yerinden oynayacak diyor. Ama yer yerinden oynamayan açıklamalar yapıyor. O 2 günle ilgili de şöyle bir görüş var Merve Hanım. Tabii resmi açıklamalar yok ama bazı kaynaklar Umman ve Katar üzerinden İran ve ABD'nin görüştüğü, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a bir önerisi olduğunu oldu. Bunun teyidi de Arakçı'nın, İran Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları.
Peki.
Trump bir plan sundu nükleer programı ile ilgili, bunu kabul et. Kabul ettin ettin. Yani bir baskılama var. Arakçı da savaşın durması için ve masaya dönmemiz için, özetle anlatıyorum, İsrail'in saldırılarının durması gerekir. Evet. Bu da diplomasinin, arka kapı diplomasi bir şekilde çalıştığını görüyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri bu açıktan pek görüyorum. Körfez'in müthiş bir baskısı var Suudi Arabistan'ın. Yani Suudi Arabistan'ın başını çektiği ülkeler diyor ki 1 trilyon 200 milyar anlaşma yaptık. Bu 5 milyar 5 trilyon doların üzerine çıkacak. Düzeltiyorum. 1 trilyon 200 milyar. Sen ne yapıyorsun Trump, bu işi durdur. Çünkü yani İran faktörü Körfez'de çok önemli. Bir bölgesel savaşa döndüğünde bu 3 füzenin atılması, 5 saldırının olması onu vurduğunun ötesine geçer. Bakın Ukrayna Savaşı 3.
Son cümlenizi rica edeyim.
Dünya Savaşı'na dönmedi. İran Savaşı durdurmazsa 3. Dünya Savaşı riski var. Zaten genel analistler, bu işe kafası yoranlar, İsrail durdurulmazsa, bunda bizim karar vericilerimiz de var, 3. Dünya Savaşı kapımızda. Bunu diyen de Sayın Hakan Fidan.
Peki Güngör Yavuz Arslan. Teşekkür ediyorum. Evet. Oytun Hocam, Sayın Oytun Sarı çok çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de iyi yayınlar.
Faruk Erdem, Takvim Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Biz burada noktalıyoruz. Bize ayrılan süreyi noktalıyoruz. Saat başında Aktan Uysal sizinle birlikte olacak. A Haber ekranlarında İsrail-İran Savaşı'na dair tüm detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.